Herhangi bir sınava girecek olan herkese merhaba. Neden böyle seslendim size bugün? Çünkü konu hepimizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Konumuz paragraf. Bana en çok yöneltilen sorulardan bir tanesi, hocam paragraf soruları nasıl çözülür, ne yapmam lazım, çok çalışıyorum ama bir türlü doğru cevabı bulamıyorum. Evet, bu şekilde mesajlar geliyor. Ben de bu konuya bir değinmek istedim. Arkadaşlar öncelikle şunu kabul edelim. Ülkemiz sınavlar ülkesi. İyi bir liseye girebilmek için, iyi bir üniversiteye girebilmek için, sonrasında üniversite bittikten sonra atanmak için, yüksek lisans için, her şey için bir sınavımız var ve bu sınavlarda genellikle paragraf soruları sayıca fazla oluyor. Siz de biliyorsunuz. Ama geçenlerde sosyal medyada şöyle bir gönderiyle karşılaştım. Bir hanımefendi demiş ki, Türkçe öğretmenliği mezunuyum ve özellikle kamu personeli seçme sınavı için söylemiş bunu. Her sene soruların, paragraf sorularının gittikçe zorlaşması, şıkların birbirine yaklaşması, yani çok çeldirici ve hepsi birbirine benziyor. Bu şovdan, gösterişten başka bir şey değildir. Ben de kendisine kesinlikle katılıyorum. Çünkü paragraf soruları aslında bizim geçmişimizden gelen alışkanlığımızı ölçmeli. Yani okuma alışkanlığımız var mı? Ya da yetenek olarak işte kavrama, yorum yapabilme kabiliyetimiz. Bunları ölçen sorular olmalı. Ama artık o kadar zorlaşıyor ki gerçekten iki şık arasında kalmayı bırakın, böyle şıklar arasında boğuluyorsunuz neredeyse. Gerçekten de A mı desem, B mi desem, C mi desem, E'ye kadar böyle 5 tane şık arasında kararsız kalıyorsunuz. 4 tane, 5 tane, kaç tane şık varsa hepsi doğru gibi geliyor. Hocam ne yapacağız? <laughs> Gerçekten zor bir konu. Bunun için dediğim gibi küçüklükten itibaren okuma alışkanlığımızın olması lazım. Bakın bu çok önemli. Yani gelmiş son sınıfa bana diyor ki hocam ben bu sene sınava gireceğim. İşte bu sene çok kitap okusam olur mu? Hayır efendim, olmaz. Sen orada birazcık dur bakalım. Sen artık yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsin. Bu sene kitap okuyabiliyorsan oku ama ona ayırdığın vakti kaliteli, nitelikli soru çözerek geçirirsen senin için çok daha faydalı olacaktır. Ama sınavdan sonra artık okumayı bir alışkanlık haline getir lütfen. Şimdi ne dedik? Okuma, kavrama, yorum gücü.
Birkaç böyle taktik, <laughs> yani size paragraf soruları nasıl çözülür birkaç ipucu vermek istedim, not aldım. Önce arkadaşlar ne dedik? Bakın, paragraf nedir? Bir düşünceyi, bir duyguyu, bir olayı tam olarak anlatabilmek için bir araya getirilen cümleler topluluğudur. Evet, en basit tanımıyla. Hani ilkokuldan beri ya da işte 5. sınıftan beri anlatırız. Harfler bir araya geldi, kelimeler bir araya geldi, cümleler bir araya geldi, paragrafları oluşturdu ve böylece edebi metinler oluştu. Demek ki paragrafı anlamak için öncelikle cümleyi çok iyi anlamanız gerekiyor. Cümlede anlam konusunda sıkıntı yaşıyorsanız lütfen bu sıkıntınızı halledin ve işte cümleyi iyice anlayın. Bir cümleyi anlamadan diğerine geçmeyin lütfen. Cümleleri dikkatli bir şekilde okuyun. Dediğim gibi bunu anlamadım, bunu geçeyim, bir sonraki cümlede anlarım diye düşünmeyin. Paragraf soruları hızlı okunmalı arkadaşlar. Çünkü beynimiz gözlerimizden hızlı algılar. Dolayısıyla paragrafın bütününü bölmeden görmek ve anlamak çok önemlidir. Bunun için hızlı okuma kursları var. Bunlara katılabiliyorsanız çok güzel olur. Gerçekten hızlı okuma eğitimi alırsanız eminim faydası olacaktır. Böyle bütünü, tamamı. Büyük resmi görmek yani. Bir de bu hızlı okuma konusunda bazen öğrencilerde dikkat ediyorum sınav sırasında. Şöyle yatıyor, böyle kalkıyor, bu tarafa yatıyor, yaslanıyor. Arkadaşlar sınavdasınız. Sınavda lütfen dik oturun, ayaklarınız yere bassın ve bu şekilde dikkatle ya 1-2 saat sabredin, ondan sonra istediğiniz kadar yatarsınız. Demek ki paragrafı hızlı, dikkatli, kendimizi vererek okuyacağız. Sonra soru köküne dikkat arkadaşlar. Çünkü paragraf sorularında önce soruyu okuyoruz, değil mi? Bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Soruyu okuduk. Soru kökü altı da çizilir genellikle ya da koyu renkle yazılır. Hangisine değinilmemiştir diyor. Sonra öğrenci geliyor. Hocam ben bunu yanlış yaptım. Aa, nasıl yanlış yaptın? Çok da iyi bir öğrenci. Bakıyoruz zor muymuş? Kolay. Neden yanlış yaptın? Aa hocam ben soruyu yanlış okumuşum. Neden? Okuma yazma bilmiyor musun? Artık koskoca sınav grubu olmuşsun sen. Böyle bir lüksün yok. Soruyu yanlış okumuşum, görmemişim demeyelim lütfen. Soruları dikkatli okuyorsunuz. Önce soru, sonra paragraf. Soru kökü olumsuzsa arkadaşlar, yani hangisine değinilmemiştir, bu paragraftan hangisi çıkarılamaz, hangisinden söz edilmemiş, hangisi anlatılmamış gibi olumsuz soru köklerinde önce şöyle bir şıklara göz atın, sonra paragrafa geçin. Çünkü ne istendiğini, ne verildiğini bilmiş olursunuz.
Şıklardan söz etmişken bütün şıklara göz atmanızda fayda var arkadaşlar. A şıkkında yanıtı buldun ya da B'de dedin ki evet eminim kesinlikle bu. Ama lütfen riske girmeyin. Evet, zamanla yarıştığınızın farkındayım ama şöyle bir göz atmanızda fayda var. Sonrasında emin olun bu sizin için bir zaman kaybından daha fazla şey kazandıracaktır. Yani tek tek okumasanız, emin olsanız bile şöyle bir şıklara göz atın. Ve gelelim anahtar kelimelere. Arkadaşlar anahtar kelimelere dikkat. Bakın anahtar kelimeler diyorum. Bize paragrafla ilgili ipucu veren en önemli unsurlar. Şimdi bazı öğrenciler ne yapıyor? Yine ona gelmeden önce anahtar kelimelerin altını çizeceğiz. Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar dikkat edin. Sadece önemli yerlerin altını çizeceğiz. Bütün paragrafı değil. Evet, bahsetmek istediğim buydu. Öğrenci geliyor. Hocam bu soruyu yapamadım. Tamam bakalım. Bakamıyoruz ki. Niye? Bütün soruyu çizmiş. Soru yok. Soru gözükmüyor. <laughs> Artık o paragraf değil bir kara kalem çalışması olmuş gerçekten. Böyle sorularla ve kitapçıklarla çok karşılaştım. Soru bankasında arkadaş çiziyor, çiziyor, çiziyor. Eğer bütün soruyu çizersen, ha çizmişsin hepsini, ha hiçbirini çizmemişsin, hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Yani bu size çok şey kaybettirir. Lütfen daha karmaşık hale getirmeyin. Çünkü anlamadığınız ilk okumada ve şıklara baktınız, başa dönmek istediğinizde dönemezsiniz. Dediğim gibi orada kapkara böyle bir çalışma görmüş olursunuz, soruyu göremezsiniz. Bir diğer unsur, önemli nokta, cevabı, paragrafı özelleştirmeyin arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Parçada anlatmış. Sevmediğiniz bir sebze düşünün. Brüksel lahanası, <laughs> efendim brokoli. Brokolinin faydaları diyor sana böyle. Anlatmış da anlatmış. Çok faydalıdır, şöyle pişirin, haftada 2 gün yiyin mutlaka. Diyorsun ki ay brokoli mi? Hayır ben yemem. Şıklarda yemem varsa onu işaretleme. Adam sana ye diyor, ye faydalı diyor, sağlıklı diyor. O zaman demek ki sana sevip sevmediğini sormuyor. Faydalı mı değil mi? Evet, faydalıysa faydalı. Onu işaretleyeceksin şıklarda varsa. Dediğim gibi burada sana göre değil parçaya göre hangisi doğru hangisi yanlış onu görmek çok önemli. Yani kendi düşünceni lütfen paragrafa katma. Evet. Gelelim arkadaşlar. Başta söyleyeceğimi aslında sona <laughs> saklamışım. Uzun paragraf sorularından korkmayın. Çünkü genellikle kitapçık geliyor. Aman Allah'ım, bir sayfa Bir soru bir sayfayı kaplamış. Hemen bizimkiler Bismillah diye başlıyorlar, böyle bir gözleri korkuyor ama diyorum ki sakin ol. Çünkü o korktuğun soru aslında en kolay sorudur. Neden? Çünkü cümle artarsa anahtar kelime artar. Anahtar kelime artarsa ipucu artar. Böyle düşünün. Böyle olunca da gerçekten çok daha rahat çözeceksiniz paragraf sorularını. Emin olabilirsiniz. Arkadaşlar son olarak zamanla yarıştığınızı unutmayın. Hem rakiplerinizle hem de zamanla yarışıyorsunuz. O yüzden lütfen sınavda dediğim gibi yatmayın. Bazen öğrencimi görüyorum, aslında soru çok kolay, yani paragraf uzun ama hemen cevabı belli, işaretle geç. Ama çocuk metni beğenmiş, hoşuna gitmiş, okuyor, kaptırmış kendini. Ya bugüne kadar kitap okumamış çocuk gelmiş sınavda hoşuna gitti diye okuyor. Olmaz. <laughs> Sen bir geç soruyu, geç, yap, geç. Zaman gidiyor çünkü, zaman akıyor. Sınavdan sonra oturur okursun çok hoşuna gittiyse. Arkadaşlar noktayı koyalım. Paragraf sorularından korkmayın. Çünkü unutmayın, içinde cevabı verilen tek soru tipi aslında paragraf sorularıdır. Umarım hepinizin sınavları çok iyi geçer. Hepiniz çok başarılı olursunuz. Hoşça kalın.